Mesnevi cilt 6 sayfa 733'te kadınların rüyası ile ilgili bir açıklaması vardı.
Evet.
Kadının rüyasını aklının noksan, canının arık olması bakımından erkeğin rüyasından aşağı bil.
Rüyası bile aşağı diyor, öyle mi?
Evet, öyle diyor.
Nedenmiş? Aklı da noksan diyor kadınlara.
Evet.
Ya senin annene bacına söylüyor. Bunun manevi derinliği ne olabilir ya? Kim söylüyorsa yanlış yapıyor. <clears throat> Evet.
Bir sözünde de gösterebilirsek.
Evet.
Kadınlarla danışın, sonra da ne dedilerse aksini yapın. Gerçekten de onlara asi olmayanlar helak oldu.
Yani kadına asi olacaksın, tersini yapacaksın. Adam yerine koymayacaksın.
Evet.
Hazreti Meryem de kadındı, Hazreti Ayşe de, Hazreti Fatıma da kadındı. Bizim annelerimize, bizim bacılarımıza söyleniyor bu sözler. Ya adam mayası genişse bunları kabul eder. Ben kabul etmem.
Bir sayfa daha gösterebiliriz.
Evet.
Tanrı'nın elçisi kadınların söylediğinin aksini yapınız. Sözüne ne kadar isabet etmiştir? Kadınlara danışın, sonra onların söylediklerinin aksine hareket edin. Karılarına baş kaldırmayan kişiler nefeslerini tüketirler.
Yani müthiş bir kadın zıtlığı var burada. Kadınlara karşı öfke var. Ucu bucağı yok.
Evet.
Mesela bak, kadında akıl yoktur. Aydın bir karara varamaz. Peygamber onunla danış dediğin tersini yap, düş yola dedi. Yani peygambere de iftira var. Kadında akıl yoktur. Bak çok net ifade. Bunu nasıl tevil edersin? Aydın bir karara varamaz diyor. Yani anormal bir varlık mı kadın? O zaman Hazreti Hatice kim? Hazreti Ayşe kim? Hazreti Meryem kim? Bizim annelerimiz, bacılarımız hepsine bu hakaret yok mu burada? Nefsini kadın tanı, kadından beter tanrı, çünkü kadın parça buçuktur. Nefis de tamamen şerdir. Bak şimdi, nefsini kadın tanı. Buradan da diyor ki nefis de tamamen şerdir. Yani ne anlayacaksın buradan? Kadın şerdir. Çünkü bak ne diyor? Nefsini kadın tanı. Burada ne diyor? Nefis de tamamen şerdir. Tamamen şer olmuş oluyor kadında. Onun dediğine göre.